Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, 28 Temmuz Aslan yeni ayı size bol bol sosyalleşme, gezme, tozma getirecek. Yeni insanlarla tanışmak, yeni gruplara katılmak, davetlerde, organizasyonlarda bol bol boy göstereceğiniz bir zaman dilimi sizinle birlikte olacak. Bu zamana kadar hayal ettiğiniz ve umut beslediğiniz konularda aslında evrensel şans sizinle olacak. Bekarlar için sosyal çevreden tanışacağı bir kişinin hayatlarına girebileceğini söyleyebilirim. İlk başta bu kişiyle bir fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Lütfen ön yargılı olmadan bu kişiye bir şans vermenizi ve tanımanızı tavsiye ederim. Evli olanlar da bol bol eşleriyle sosyalleşip kaliteli, ahenkli, uyumlu zamanlar geçirecek. Aslında kendi enerjinizi şarj edeceğiniz bir yeni ay olacak bu sizin için. Buna bağlı olarak da tabii ki bu kadar gezme tozma sonucunda harcamalarınızın artacağını söyleyebilirim. Buna dikkat etmenizde fayda var. Aynı zamanda iş yerinizde çalışma arkadaşlarınızla iletişiminizde bazı yanlış anlaşılmalar olabilir. Olayları çok fazla büyütmemeniz sizin yararınıza olacaktır. Sorunları kafaya takma potansiyeliniz olduğu için bunu özellikle belirtmek istedim. Konu her neyse lütfen kişiselleştirmeyin. Aile ilişkilerinde güçlenme ve yeniden yapılandırma söz konusu olacağını gözlemliyorum. Ailenizle, annenizle, babanızla bu dönemde zaman ayırın onlara ve bu sizin aidiyet duygunuza iyi gelecek. Sadece çocuklarınıza karşı biraz daha sakin ve toleranslı davranmanızda fayda var. Onların size ne anlatmak istediğini lütfen dinleyin ve odaklanın. Dinledikten sonra da fevri olmadan iletişim kurmanızı tavsiye ediyorum. Fazla gezmekten <laughs> dolayı birazcık bacak ağrısı, bilek şişliği, varis gibi sorunlar yaşayabilirsiniz. Bacaklarınızın dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Sen ne tavsiye edersin ablacığım sevgili terazi ve yükselen teraziler için?
Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu ay, bu yeni ay çok sosyalleşecekler ve bunun için de aura güçlendirici meditasyonlar yapmalarını tavsiye ediyorum. Bol bol sosyal bir ortamda olacakları için diğer kişilerin enerjilerinden serbest kalmaları çok iyi olacaktır. Yine nazara geçirmez olmanın, kötüye geçirmez olmanın hislerini kendilerine yükleyebilirler. Auralarını temizlemek için tuzlu suda duş alabilirler, yüzebilirler, defne yaprağıyla su yapabilirler ve bu konuda spor yapabilirler, ormanlık alanda yürüyüş yapabilirler. Bu onlara iyi gelecektir ve aynı zamanda aura güçlendirici çalışmalar yapabilirler. Şimdi o zaman sevgili teraziler ve yükselen teraziler için his yüklemelerine geçelim. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.
Yönünüz her daim gökyüzündeki yıldızlar olsun sonsuz sevgimle.
Şimdi her cümle sonrası evet deyin. Yeni arkadaşlar edinmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sağlam dostluklar kurmanın mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Sosyal çevremle uyumlu olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Şanslı olmanın yaradan tanımını biliyorum. Her gün mucizelerle karşılaştığım için çok şanslıyım. Tüm güzel şeyler benim başıma çok sık gelir. Ruh eşimle karşılaşmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ben bir ruh eşini hak ediyorum. Eşim tarafından sevilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Eşimle kaliteli zaman geçirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. İş yerinde huzurlu olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. İş arkadaşlarımla harika bir iletişime sahibim. Yanlış anlaşılmalar olmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Olayları Yaradan'ın bakış açısıyla görmeyi biliyorum. Olayları kişiselleştirmeden analiz etmeyi biliyorum. Aileme vakit ayırmayı biliyorum. Annemi ve babamı oldukları haliyle kabul etmeyi biliyorum. Annemi ve babamı anlamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Annem ve babam tarafından anlaşılmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Anneme güvenle bağlanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Çocuklarımla güvenle bağlanmayı biliyorum. Dinlenmek için zaman ayırmayı biliyorum ve mucizelerin benim başıma çok sık geldiğini biliyorum. Şimdi tüm bu hisler en iyi ve en yüce şekilde sizin hayatlarınızda. Teşekkürler. Oldu, oldu, oldu.